Bıçaklar ve Ekipmanlar kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Shapton Kuromaku 5000 giritlik ikinci taşımızın incelemesini yapacağız. Biliyorum bir önceki içerikte 6000 olarak beyan ettik ama kod numarasını girip arattığımız zaman aslında taşın 5000 girit olduğunu anlamış bulunmaktayız. Dilber Hanım geldi bu arada. Değil mi kızım? Taş inceleme kriterlerimizi biliyorsunuz. Suyu tutma oranı, aşındırma düzeyi, dayanıklılık ve fiyat performans. Bu skalada devam edeceğiz. Bu içeriğin hazırlanmasında taşları bize göndererek fayda yaratan Ali Karakaş Beyefendi'ye tekrar teşekkür ediyorum. Taşın incelemesine geçmeden evvel bahsetmek istediğim bir husus var. Çünkü canımı sıkmaya başladı son günlerde. Instagram üzerinden şu aralar gerçi sıklaşmaya başladı ama sürekli mesaj geliyor. Şimdi bazı bıçak resimlerinde geliyor. İşte demiş ki yapan kişi, şahıs, mamut dişi balçak. Bunu bana mesaj atan insanlara zaten açıklıyorum ama buradan da söylemek istiyorum. Çünkü hakikaten çok sıkıldım artık bu muhabbetten. Fosil halinde bulunan dişini tutup da 3 liralık 5 liralık bıçağa takamazsın arkadaşım. Ya bunu da onu bunu kötüleyeyim diye söylemiyorum. Bakın aklı selim davranmaya, rasyonel davranmaya çalışıyorum. Mamut dişi ticareti diye bir şey varsa bile bu illegal bir yapıdır. Bakın yasal değil. Yer altından çıkarılan fosiller, tarihi eserler anında çıkarıldığı bölgenin yönetimi konumunda olan devlete teslim edilir. Bizde kimdir bu kurum? Müzeler Müdürlüğü, değil mi? Yani en basiti şöyle düşün. Ya 30 bin yıllık, 40 bin yıllık bir yeraltı şehri bulunduğu zaman bile orayı çeviriyorlar. Kimse girmesin, kimse ayak basmasın. Bunun araştırılması lazım diye. Bunu biraz esprili eleştirelim. Bak şimdi mamut dişini buldun. Dedin ki ne yapayım ne yapayım. Ulan dedim bunu bıçakçılara satayım ben. Bundan güzel şey yaparlar, balçak yaparlar. Ardahan'da, Kayseri'de, Antep'te, Denizli'de, Bursa'da, neresi olursa olsun bak. Aksaray'da, Edirne'de, Mersin'de, Adana'da hiç fark etmez. Bir atölye sahibi ama amatör ama profesyonel. Atölyesine gidecek. Kardeş çok güzel mamut dişim var. 400 bin yıllık. Taze çıktı. Muhteşem. Sen bunu N690'a çak.
Benim okuduğum mektebin ama
Konuşunca da konuştu diyorlar. Ya bu çok saçma bir şey arkadaşım yani. Bir de bunu maalesef hani yapan kişiler de var işte mamut dişinden bilmem. Ya arkadaş bu neye benziyor biliyor musun hani? Ben hırsızım, kendimi de ihbar ediyorum demek gibi bir şey. Çünkü yasal değil. Tutup da bu kadar değerli bir şeyin kara borsada kim bilir kaç milyona satılan, sergilenmesi gereken bir şeyin tutup da böyle bir ilçede atölyesi bulunan bir bıçak ustasına kadar gelmesi akla mantığa sığmaz. Şimdi ben bunları söyledim diye de üzerime gelmek isteyenler olursa lütfen bir zahmet faturalarını, sertifikalarını ve tedarikçilerini açıklasınlar. Şimdi faturayı açıklayabilirler. Herkes herkese fatura kesebilir. Bunda bir sıkıntı yok. Ama sertifika başka bir şeydir. Bunun orijinal olup olmadığına dair delalettir. Yasal olmayan bir şeyle ilgili reklam yapmayın çünkü bu kadar kıymetli bir şey sizin atölyenize zaten gelemez. Devlet bu kadar başıboş değil. Attığınız adımı bilir. Tamam mı? Bu şeye benziyor. Kendimden örnek vereyim.
Çok güzel beyaz satıyoruz biz. Beyaz un, buğday unu. Ama yasal değil. Ben bunu çıkıp söylüyorum. Diyorum ki bizde beyaz un var, buğday unu. Yani buna benziyor bu. Ya itibar etmeyin arkadaşlar. Mamut dişi diye bir şey yok. Lütfen atölyelerde artık bunu yapmaktan vazgeçsin ya. Koskoca fosilin işi gücü yok. Senin ara mahalledeki atölyene gelecek. O fosil sana kadar düştüyse zaten sıkıntı var demektir. Elinizin altında kaynak var. İnternetle bir deryadır. Ne aradığına göre değişir bulduğun şey. Yazın arkadaşım. Mamut dişi ticareti yasal mı? Mamut dişi fosili bulunduğunda ne yapılmalı? Bir araştırın ya, okuyun. Benim beyanımı da esas almak zorunda değilsiniz. Açıklanmış kanunlar, açıklanmış tüzükler var. Okuyun, neye nasıl para verdiğinizi görün. Rica ediyorum atölyeler artık bunu yapmaktan vazgeçin. Çünkü mamut dişini tutup da senin 3 liralık 5 liralık bıçağı çakma lüksün yok. Yok arkadaşım. Bak şimdi diğer taraftan eleştirelim. Diyelim ki eline hakikaten bir yerden geçti ya. Lan bunu tutup da sen N690'a mı vurursun? Bunu yapacak kadar dirayetsizsen bu zaten tarihe ihanettir lan. Bir de böyle düşün yani. Yani düşünsene Sakarya Nehri'nin kenarında Gordiyon şehrine gittin. Eşek kulaklı Midas'ın höyüğü var. Çok güzeldir, gitmenizi tavsiye ederim bu arada. Gittin oradaki mezarın, lahitin taşlarını kırıyorsun böyle. İşte şundan alayım da belki bıçağın kıçına takarım diye. Yani neresinden tutarsan tut bu iş bok. Bunu sadece bıçakçılar için de söylemiyorum. İşte mamut dişinden tesbih. He, mamut dişi he. Satışı yasal olmayan bir tarihi eseri. İşi gücü yok. Bak sen Allah'ın işine ya. Adam takıyor tesbih tornasına zzzz zzzz diyor. Abi diyor mamut dişinden diyor sana diyor 8'e bırakırım. Oğlum sen 8.000 liraya bırakabiliyorsan zaten o malzemeyi. Neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Aklı selim olun, mantıklı düşünün. Lütfen şu salaklıklardan vazgeçin. Evet, eleştirilerimizi yaptığımıza göre artık içeriye geçebiliriz. Dilber Hanım kucağımda uyurken. Hava biraz rüzgarlı. Şubat ayındayız. Kuruma oranı, işte suyu tutma oranı nispeten düşük olacaktır. Çünkü rüzgarla beraber buharlaşma oranı artıyor. Başlayalım. Bıçak sanki camın üzerinde, bir mermerin üzerinde hareket ediyormuşçasına rahat kayıyor. Neredeyse sürtünme kuvveti yok. Çok güzel, ilginç. Birkaç pasaj geçelim Dilber Hanım'ı da rahatsız etmeden. Evet, gerçekten ilginç. Evet. Şimdi geçtiğim pasajı gördünüz. Burayı kesmeden yayınlayacağım. Bakın. Herhangi bir şekilde aman aman bir talaş kaldırma durumu, aşındırma durumu söz konusu değil. Bu çok ilginç.
Yine aşındırma düzeyi aman aman güçlü değil. Bakın. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde yoğun bir talaş dokusuyla karşılaşmıyoruz. Net anlamak adına taşımızı silelim. İşte bak, seramik taşların en sevdiğim yönü bu. Islat ve kullan canim dediğimiz splash and go yapısı sayesinde istediğini anında yapabilirsin. Benim uygulamış olduğum tekniği biliyorsunuz. Bıçağın kendi ağırlığını kullanarak yer çekiminin etkisiyle sadece izci parmak kullanarak yanak eksiltme tadında keskinlik veriyoruz. Bu tekniği uygulama sebebim bıçağın ömrünü uzatmak, taşın erimesini geciktirmek, işlemin daha keyifli hale gelmesini sağlamak. Naif işlemler risk paylarını düşürür. Ama şu an uygulamış olduğum teknik sebebi ile taşın aşındırma düzeyi inanılmaz düşük. Bakalım baskıyı arttırdığımızda ne olacak? Dikkat edin, ses değişecektir. Bakın, parmaklarımda hafiften bir beyazlık var. Zaten görüyorsunuz profil aşağı doğru eğiliyor. Bastırarak yapalım. Evet, kesinlikle şu an bunu görmek lazım. Bakın. Dökülmesine bilerek izin vereceğim. Baskıyı arttırdığımız anda aşındırma düzeyi artıyor. Çok ilginç. Ters yanakta biraz baskıyı arttıralım. Bakalım neler olacak. Evet, görüyorsunuz simsiyah akmaya başladı artık. Suyu tutma oranı güneş vurduğu anda buharlaşmanın da etkisiyle düşük. Yani vasat bir şekilde bunu sağlıyor. Aşındırma düzeyi benim uygulamış olduğum teknikte yine vasat ama baskıyı arttırdığımız anda inanılmaz bir aşındırma düzeyi bizi karşılıyor. Bunu bir eleştirelim.
Evvela. Baskıyı arttırarak bileme yaptığınız durumlarda oluşacak sıkıntı şu. Ne kadar üst segment olursa olsun, ne kadar kaliteli olursa olsun ki bu silisyum karbür bir taş, erime hızı artacak. Bu normalde bizim istediğimiz bir şey değil. Hani biz istiyoruz ki minimal basınçla eritme tekniğiyle uygulandığında bile etki alabilelim. Maalesef burada öyle bir durum söz konusu değil. Gerçi bunu da eleştirecek olursak işte ulan bunu alan buna uygun malzemeyi de zaten alır gibi bir durum ortaya çıkıyor. Haklısınız. Şimdi bu taş ortalama 4000 lira. İşlem yaparken kullandığınız yüzeylere göre de taşın eğilmesi ve bükülmesi gibi bir durum oluşacak. Belli bir zaman sonra diyeceksiniz ki böyle bakınca ulan diyeceksin bura yukarıda kalmış, bura göçükte bilmem ne, bunu nasıl düzelteceğim? İşte bunu o saatten sonra AliExpress'ten aldığın düzeltme taşıyla yapman çok zor. O taşların kalitesi bu taşın kalitesiyle bir değil. Dolayısıyla döneceksin bu sefer ne yapacaksın? Naniwa'nın, Norton'un ya da DMT'nin ya da işte Shapton'ın varsa kendisine ait düzeltme taşlarından alacaksın ki o da ayrı bir maliyet. Emin ol yani bir bu kadar da ona gider yani. Ki bunu adam edebilesin. Yüzey dayanımına bakalım. Yani bu kadar pasaj geçtik. Evet, geçtiğimiz pasajların izleri mevcut ama herhangi bir göçüklük, herhangi bir girinti çıkıntı mevcut değil. Yani yüzey dayanımı ciddi anlamda güzel bir taş. Şuna baktığımız zaman 5000 girit için gayet güzel bir parlatma düzeyine sahip. Fiyat performans açısından değerlendirmek lazım artık. 4000 liraya yakın bir para verilir mi ki şu an Türkiye'de satışı yok. Para bende bok. Hava atmayı da seviyorum. Ortamlarda <laughs> Shapton kullanıyorum. Bunu yapmak isteyenler varsa gönül rahatlığıyla alabilirler çünkü güzel taş. Ama ben buna bu parayı verir miyim? Vermem. Niye vermem? Abi çünkü bende Sigun taşlar var yani. Hani biz üretiyoruz ya şimdi. <laughs> Kendi taşım varken de gidip de buna 4000 lira vermem yani. Zaten benim evde setlerim duruyor. Mis. İhtiyacım olduğunda kullanıyorum. Ama taşı olmayan ya da taş eklemek isteyen insanlar için evet alınabilir bir taş. Son yorumları da yapalım. Suyu tutma oranı Requiescat in pace şu an için. Aşındırma düzeyi bana göre Requiescat in pace. Dayanıklılık yogattı. Fiyat performans açısından da düşünecek olursanız bu kalitedeki bir taş için alınır arkadaş. Yani bu fiyata değer. Net söyleyeyim yani. Seramik bir taş, Shapton bir taş, 5000 girit boru değil yani. Alınır. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım faydalı bir içerik olmuştur herkes için. Adresler mevcut. Kampanyaları kaçırmayın. Çok güzel ürünler var. Hazır indirimdeyken de faydalanın isterim açıkçası. Aklınıza takılan, değinmediğim ya da merak ettiğiniz hususlarda da lütfen bana ulaşın. Bir sonraki içerikte görüşelim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bunu kendime ayıracağım lan. Bunu kendime ayıracağım. Ne var? Ne var? Pontilik. Hoş geldin Kemal. Harry'nin ölmesini istiyorum. Harry'i öldür, ödülünü al. <laughs> Şimdi bir tanesi. İş bitince hepsi. Dın dırı dın dırı dın dırı dın. Dın dırı dın dırı dın dırı dın. Dın dırı dın dırı dın.